Fındık. Ne yapıyorsun acaba? Oğluşum. Arkadaşlar görüyorsunuz Fındık böyle musluktan su içmeyi seviyor. Taze taze su veriyoruz ona böyle elimizle, değil mi oğlum? Fındıklı. İç kana kana hadi. Oh. Aslında su sebilimiz de var ama yine de böyle içmeyi tercih ediyor Fındık. Oh, şifa olsun benim oğluma, yarasın. Arkadaşlar Fındık asla sudan korkmayan bir kedi. Diğer kedilerin aksine suyu çok seviyor. Burada yıkasak onu yıkıyoruz. <laughs> Oh. Havalar çok sıcak zaten. <laughs> Aşkım. Oh. Yıkadı annişin ya. Allah'ım ya. <laughs> Yıkayayım mı daha? He? Yıkayayım mı daha? Oh. Sen çok mu seviyorsun fındık suyu? Oh, havalar da çok sıcak gerçekten. Kapıdaki, sokaktaki dostlarımıza su vermeyi unutmayalım arkadaşlar. Değil mi oğlum? Oh. <laughs> Çok seviyor suyu bu. <laughs> Yeter mi? He? Tamam hadi onları yala, tamam mı? Yetsin mi? Daha bakıyor, daha istiyormuş. Ay, daha istiyormuş benim oğlum. Daha istiyormuş ya. Fındık, yeter mi? Yetsin hadi. Hadi yetsin. Arkadaşlar sokaktaki dostlarımıza su vermeyi unutmayalım. Havalar gerçekten çok sıcak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.